Bu yaratımla ilgili pek çok bilgiler ve teknikler paylaşılıyor. Geçenlerde şöyle bir düşündüm ve kendi deneyimlerimden bir zihin egzersizi yapmak istedim. Öncelikle geçmişime gideceğim. Çok yıllar öncesi ve bu konularla hiçbir bilgim ve alakam yoktu, farkındalığım yoktu yani. Ve burada baz almak istediğim konu ev olayı. Bahçeli bir ev alma talebimiz vardı. Tabii bu evi alana kadar öncesinde, o ev alma sürecinde ve sonrasında da pek çok evrelerden ve pek çok aşamalardan geçtim. Ve bunlar gayet zahmetli, uğraştırıcı ve zor süreçlerdi. En temelinde de elbette ki yine maddiyat, yani biraz maddi açığın olması nedeniyle tabii bazı duygu durumlarına girdik mi girdik. Neyse, bu olaylar silsilesinin içerisinde anımsadığım şöyle bir şey vardı. O kadar çok üzerine düşmüştüm ve direnç gösteriyordum ki sonrasında şöyle bir şey yaptığımı hatırlıyorum. Bir durdum. Çünkü dış etkenler, insanlar, aile vesaire gibi etkenler de vardı. Dedim ki o kadar çok uğraştık. Bunun bir sebebi olmalı. Hani mutlaka bize ait olan bir yer var ancak şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz. Biraz bir rahatlayalım, biraz bir relax. Yani bir nevi aslında teslimiyete girmişiz, haberimiz yok. Neyse, sonra yine bir olaylar zinciri sayesinde tesadüfler dediğimiz, ben şimdiki bulunduğum eve denk gelmiştim. İlk etapta elbette ki tereddütlerim vardı. Çünkü bu eve benim paramın yetip yetmeyeceğinden emin değildim açıkçası. Ki nitekim benim tahminimin üzerinde bir maliyeti vardı. Neyse, görüşmeler yapıldı. Evin içerisini dolaşmamız için izin istenildi. Dolaştık. İki katlı olduğu için bir merdivenleri vardı. Merdivenlerden çıktık. Yukarıya da dolaştık. Fakat zihnim o merdivenlere muhtemelen odaklanmış olmalı.
Tabii o zaman olay daha taze. Eve baktık, ettik, her şey çok hoşumuza gitti. Hatta aile bireyimin de gelip bakması için izin istenildi. O da baktı, çok hoşuna gitti vesaire. Tabii bu evi nasıl alacağım konusunda telaşa düştüm. Nasıl yapabilirim diye. Ve kendi evimdeyken ya da iş yerimde miydim hatırlamıyorum. Zihnimin şöyle bir görsel canlandırdığını hatırlıyorum. O merdivenlerden çıkarkenki anı bana gösterdi. Ve şunu içgüdüsel olarak düşündüm. Bu ev benim olsaydı, o an o evde yaşıyor olmuş olsaydım, o merdivenlerden nasıl çıkardım? Ve onu bir 10-15 saniyedir en fazlası. Zihnimde böyle bir görüntüyü hissel olarak da canlandırdığımı hatırlıyorum. Ve mali açık olduğu için o dönemde kaygı var mı? Var. Endişe, stres, korku, istek ve arzu var mı? Var. Bakın bunların hepsi var. Hani normalde deniliyor ya bu gibi duyguları bastırın ya da bunları mümkün olduğu kadar çok ayyuka çıkartmayın diye. Fakat ben de bunların hepsi vardı. Sonuca geldiğimiz zaman evi aldık mı? Aldık. Okey. Ancak buradan şunu anlıyorum. Bilgi dahi bazen faydalı olmayabiliyor. Neden derseniz o esnada, tabii şu anda bugünümde bunu değerlendirme yapabiliyorum. Herhangi bir farkındalığım ve herhangi bir bilgi birikimim olmamasına karşın içgüdüsel olarak bu tür bir hareketler yapabilmişim. Bu demek oluyor ki biz belirli bir aklı selimi duruma geldiğimizde farkında olsak da olmasak da biz her an bunu yapıyoruz. Benim verdiğim örnekte en önemli etken şuydu. Saf enerjiyle yapılmış. Ve bu bir yaratım komutuydu. O 10-15 saniye dediğim an bir yaratım komutuydu. Dolayısıyla bu komut dış etkenlere aldırmaz, dış koşullara aldırmaz. Dolayısıyla duygulara da aldırmaz.
Orada en önemli olan konu komuttu. Görsel tamamlandı, hissel olarak da ve nasıl üstüne basarak söylüyorum, saf enerjiyle. Çünkü ben bunu zihnimde canlandırdığımda ben bunu yaparsam bu ev benim olur gibi bir düşüncem yoktu. Neden? Böyle bir bilgi bende mevcut değildi. Tabii bu pozitif olay olarak bakalım buna. Sonra yıllar sonrasında uyanışım gerçekleşti. Bir sürü o uzun dediğimiz, yani zihinden kalbe giden yol çok uzun bir yoldur ve bitmek bilmeyen bir yol. Bugünüme de gelirsek, tabii pek çok aşamalardan geçildi ve şunu da belirtmem gerekir ki bu yola ilk girdiğiniz zaman artık bilir halde olduğunuzda, çünkü bu uyanışın en büyük nedenlerinden biri artık bazı şeyleri bilinçli olarak yapabilmek. Fakat bu bilinçli olarak yapabilir aşamasına gelebilmek için işte burada duyguların törpülenmesi gerekiyordu. Önceden hiçbir bilginiz olmadan komutlar herhangi bir duyguyu dikkate almazken burada özellikle belirtmeliyim ki burada da dikkate aldığı bir dönem. Çünkü artık biliyorsunuz, bilginiz var, birikiminiz var ve bu bilgi ve birikimi aynı zamanda da bilgeliğe dönüştürmüş haliniz var. O kademelerden bahsediyorum ben şu anda. Geçenlerde yine bir olay yaşadım ve ön sezim bana bir iki saniyeliğine yaşayacağım olayı bana bir nevi zihnim aktardı. Fakat ben bunun bu ara çünkü o kadar çok zihinsel oyunlarla uğraşıyorum ki bu da onlardan birisidir diye düşündüm ki daha evveliyatından da düşündüğüm ve her zaman ittiğim bir şeydi. Ve o ön sezime tabii ilk başta kulak vermedim. Ve aradan tam muhtemelen bir saat bile geçmedi. Hani olayın detayını vermiyorum, çok gerek yok. Bir saat sonrasında o aklıma gelen şeyi, <laughs> hani derler ya başıma geldi diye, aynı şekilde başıma geldi. Tabii bu daha düz olarak bakıldığı zaman eğer kendinizi okumayı bilmiyorsanız şu varsayımda bulunabilirsiniz. Yani bu ön sezi verildi ki hani dikkatli ol, bunu yapma anlamında. Fakat benim için bu şekilde işlemedi.
Bendeki durum ise şöyleydi. Çünkü ondan da daha evveliyatında ben bilinçli olarak büyük ve sınırsız bir yaratım başlattım. Ve bu sınırsız yaratım o kadar güçlü ve büyük ki benden çok daha heyecanlı buraya gelebilmek için. Ve dolayısıyla o ittiğimiz ya da itme durumunda geçtiğiniz o düşünceleriniz var ya, bir bir böyle zihin tarafından size gerçeklik olarak buraya getirilmeye çalışılır ki zihin de bir nevi kendi kontrolünün altına alabilmesi için aslında bunu yapar. Yani bir arınma süreci diyebiliriz. Fakat bu biraz daha köklü. Daha önceki söyleşimde şöyle bir şey söylemiştim. Bu yolda ilerlediğiniz zaman daha yüksek farkındalıklara ulaştığınızda kırıntıları dahi süpürme gereksinimi duyar diye. İşte tam o noktalardayız diyelim. Ve bu ön sezinin bana gelişi de şunun içindi. Bu kaçınılmaz bir olay. Yaşanacak. Çünkü neden? O esnadaki eylemimde benim düşüncem ile bedenim farklı hareket ettiler. Düşündüğüm şey başkaydı fakat bedenim öyle bir hareket etti ki düşüncelerime uymadı. Hani ben her zaman söylerim, öyle bir anlar yaşarsınız ki düşündüklerinizle eylemleriniz birbirlerine hiç bağlı olmayan durumlar dahi yaşayabilirsiniz. Yani dolayısıyla bu demek oluyor ki yaşanması gereken bir olaydı ve ön uyarı olarak bana sakin kalabilmem için bu ön sezi verildi. Ve olaya baktığınız zaman maddi kayıp da var. Manevi açıdan da işte yaşanılan tabii bir uğraş da var. Fakat ben bunu kendimde okuduğumda şu şekilde bir sonuç ortaya çıkıyor. Ben o sınırsız kaynaktan yarattığım büyük enerjime aslında ben o maliyetimi ödemiş oldum. Bu da negatif gibi görünebilir. Hani pozitif ve negatif olarak ayırdığınız zaman düz mantıkla baktığınızda bu şekilde ayrım yaratılabilir ancak bendeki görüş bu şekilde değil. İkisi de çok güzeldi. Ve ikisi de tam da olması gerektiği şekildeydi.
Yani yaşadığınız her şey size kılavuzluk eder görmesini bilene. Geçmiş deniliyor. Geçmişte de bugününüze hizmet edebilmesi için gidiyorsanız bu da kılavuzluk eder. Mesela o ev olayımı yaşamam bugünümde bana kılavuzluk ediyor ki bu konuşma gerçekleşiyor. Bugünümde de yaşadıklarım keza aynı şekilde bana kılavuzluk ediyor ki daha önümü açabilmem için. Bunların bilgeliği çok önemlidir. Fakat bu bilgelik size bilgiyle verilemez. İstediğiniz kadar kitap okuyun. İstediğiniz kadar araştırın. İstediğiniz kadar pek çok dinletiyi dinleyin. Siz bilirsiniz yaşadığınızı. Orada açılması gereken, özellikle son söylediğim mevzuda enerji düğümlerim vardı. Ve o enerji düğümlerimin açılabilmesi için bana daha böyle minimal denilen ölçekte bazı uygulamalı olaylar yaşattı diyelim. Çünkü benim o yarattığım enerjinin buraya uyumlanması için ilkinde ne demiştik? Kaygı, korku, stres, panik ne varsa var denilen durumda varken bile dış etkenlere bağlı olmayan komut yerine getirildi dediğimde, fakat şimdiki komutumda da kaygıya, strese, korkuya, paniğe, isteğe, yani bu tarz duyguların hiçbirini şu anda kabul edilemez yerdeyim. Neden? Çünkü bilinçli yaratıma doğru yol alabilmek için. Bu bilinçli yaratım dediğimiz şey, insanın, insan denilen varlığın eline verilebilmesi için çok önemli ataklardan geçmesi gerekir. Yoksa bu çok değerli olan bu şey bir insanın eline verilemeyecek kadar çok önemli ve ehemmiyetli bir mevzudur. Ki bu bizi aslında kendimizden korumak içindir. Hani ilk bakıldığında insanlar, hani özellikle tanrısal güç denildiği zaman herkes bunu hep istiyor gibi algılıyorum ben. Yani herkes ay bir tanrısal gücüm olsa, fakat bu tanrısal güç dediğimiz şey Bizim böyle egolarımızla, egosal, zihinsel faaliyet tarafından yapılabilecek unsurlar değildir. Onun için bilgiler ve teknikler işe yaramıyor. Çünkü nötralize haliniz gerekiyor ve bunun için de saf bir titreşim, saf bir frekans ve saf bir enerji kıvamına gelebilmek için. Ve bilgeliğe ulaşmamış kişiler bunu ne yaparlarsa yapsınlar bu noktalara erişmeleri mümkün değildir. Kodlar da diyelim ya da program da buna göre ayarlanmıştır. Ta ki o zihninizden kalbinize giden o süreçler vardı ya, egoydu, tanrıydı, merhametti, umuttu, kontrollü, çabaydı. Çünkü neden? Bilinçli yaratım yapabilmemiz için en önemli komut da nedir biliyor musunuz? Tam bir mücadelesiz kısım ister bizden. Tertemiz, pırıl pırıl. Bu sahaya geçtiğinizde zihin daha çok zorlar. Çünkü kendini koruma altına alıyor. Zihni de bu arada itmeye gerek yok. O da biziz. Yani o da benim. Tıpkı karanlığın benim olduğu gibi. Ve bizim burada ulaşmak istediğimiz enerji hangi enerji? Karanlık enerji. Fakat bu karanlık enerjiyi kötülük olarak algılamayalım. Öyle değil. Biz buraya gelmeden önce tüm yetilerimizi, tüm güçlerimizi diyelim bu karanlığa gömdük de geldik. Onun içerisinden şu anda tek tek çıkartmamız gerekiyor. Mesela siz çok sınırsız bir yaratımda bir kıtlık bilincini barındıramazsınız. Yani bunu illa düşüncesel olarak düşünmemek lazım. Eylem içinde geçerlidir. Mesela bir örnek verelim, ne olsun? Su örneği olsun. Hani sürekli olarak dış etkenler de pek çok konuşmalar duyulur ya. Hava kuraklık var, şu var, bu var. İşte suyumuzu ekonomik kullanırım, faturada çok fazla gelmesin vesaire. Mesela bu büyük yaratımlara geçtiğiniz zaman bunları dahi aşmanız gerekiyor. Sonra aştığınızda tabii bu bilgiyi bilgeliğe çevirebilirsiniz. Bu dediğimin çok iyi idrak edilmiş olması gerekiyor. Bilgelikten, yani bilgiyi bilgeliğe geçirmek ne demek?
Bunu yaşaya yaşaya öğreneceksiniz ve bu bilgiyi hiç kimse de size vermez. Veremez çünkü bilgeliğiniz sizin içinizden çıkması gerekir. Onun için sorgulamak ve kendi üzerimize düşünen, kendi üzerimize düşen ve kendimizi genişletmek için elde etmemiz gereken etmenlerden biridir düşünce. Fazlası gerekli değildir elbette. Bunu açtığınız zaman mesela su mu örnek veriyorum. Bunu fatura fazla gelir ya da kuraklık var ya da işte ben bunu çok fazla kullanırsam şöyle olur, böyle olur, eksik gibi düşünüldüğü zaman bilinçli yaratım bunu çok fazla kabul etmez. Çünkü burada hiçbir şey eksilmez. Her şey sınırsız ve sonsuzdur. Ne yiyecek biter ne de içecek biter. Bu gibi şeylerle çünkü düşünmek ve bu eylemlerde bulunmak dahi bir enerji israfıdır. Bilinçli yaratımın da en önemli unsurlarından biri de nedir? Enerjiyi toplamaktır. Bu nedenle de tüm onun alanına girmemesi gereken tüm duyguları en minimuma indirdiği gibi o minimumları dahi ortadan kaldırmak ister. Gerek yoktur. Çünkü insanoğlu asırlardır duyguyla ilgili gerekli olan tüm tecrübeleri elde etmiş durumda. Daha fazlasına artık ihtiyaç duyulmuyor ki insanlık uyanmaya başlıyor yavaş yavaş. Ya uyanacak ya uyanacak. Tabii kolektif olarak da uyanış sağlanması istenmez. Çünkü neden? Öyle bir durum olduğu zaman bu da bir dünyada bir kaos yaratacak. Onun için söylerim, herkesin bir uyanışa geçme durumu söz konusu olmayacak. Mesela bunun için çaba bile sarf etmek, bu da bir enerji israfıdır. Mesela benim burada yaptığım benim içimden dolup taşanı aktarmak. Fakat bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Bakın, internet ağını, yani bir nevi tanrı ağını kullanıyoruz diyelim. Hani bazen insanlar tanrı olarak somut bir tanrı istiyor ya, somut bir tanrı vereyim size. Mesela yıldırımı, elektriği tanrı olarak kabul edebilirsiniz. Yani böyle bir talebi olan varsa yani bunu baz alabilir bence. Elektrik çok önemli bir şeydir.
Onun için bilgiler yetersiz kalıyor. Çünkü kişi öncelikle hep söylediğim kendini meyil edip, kendini yoğurup bir kıvama getiremediği sürece bu bilgileri kullanamayacak. Onun için ilk başta insanlar bu gibi bilgiler alıyorlar. Derinlemesine ilerleyememelerinin nedenleri sadece duygusal törpülenme değil, onun içeriliğinde derinlere çok indiğiniz zaman daha ince nüanslar vardır. Çok ince, o kadar şeffaf ki bunu yakalayabilmeniz için çok açık, duru bir farkındalık gereklidir. Ve bunun olabilmesi için pek çok şeyi bırakmanız gerekiyor öncelikle. Bırakmadan olmaz. Tabii bırakmak deyince de şey algılanabilir. Yani işte onun da çok ince ayarları var. Yani bunu yaşadığınız zaman anlıyorsunuz. Eylemleriniz sadece, yani şöyle diyelim, yemek yemek bile bir meditasyon haline gelir. Su içmek gibi, tuvalete gitmek gibi, çalışmak gibi, para kazanma, yani bütün her şey. Eylemleriniz sadece burada kendi dünyanıza hizmet edebilmek ve aynı zamanda da tadına varabilmek için. Hepsi bu. Ve sevgi denilen bir frekans bu arada yoktur. Yani bunu pek kimse söylemez. Ancak ben burada buna da biraz üstten şöyle bir değinmiş olayım. Çünkü nötr dediğimiz alanı zihin sevgi olarak bize yansıtıyor. Fakat biz bu sevgi denilen olayı alıp öyle farklı yerlere getirdik ki bu sevdiğimiz insanların olması, sevdiğimiz eşyalarımızın olması, sevdiğimiz mekanların olması gibi algıladık. Bir nevi uykuya dalış nedenlerimizin, hatta en büyük nedenlerimizden biridir. O kadar çok buna kaptırdık ki bağımlılık haline geldi. Bu gerçi başka bir söyleşinin konusu olsun. Ancak bunu da üstten böyle geçmiş olalım.
Ve bu duygu durumlarınız da ilerleyen zamanlarda artık öyle bir hale gelecek ki, çünkü aynı zamanda hem ruhsal anlamda faaliyetlerinizi gösterirken aynı zamanda da dünyevi içerikli de faaliyetlerinizi devam ettirmeniz gerekiyor ve dolayısıyla da bunun dengesi sağlanmalı. Ve işte o denge daha ileriki safhalarda gerçekten çok ilginç haller almaya başlıyor. Bu konuya çok fazla değinemiyorum çünkü o noktaları çok da ifade edebilecek ifadelerim yok. Yaşanması gerekiyor. Ancak bu yoldan geçenler birbirleriyle karşılaşırlarsa birbirlerini hissederler, yani birbirlerini tanırlar. Dolayısıyla da söze hacet de olmadığı için işler çok daha kolaylaşıyor. Daha özetle de şöyle bir noktayla şu söyleşiyi sonlandıralım. Konuşmacı burada konuşmasını bitirmiş olsun. Bu yol artık bir insanın değil, uyanan bir yaratıcının yoludur. Huzurla ve akışta kalın.